Kılıcın şiiri varmış.
Wow, ağaçları devirdim babacığım.
Baba ben ağacı kendi kafama yıkacağım.
Odalara girin, silahlar alın. Bakın başka ne silahlar var. Şuraya gir bakalım, şuraya, şuraya.
Dur çimini keseceğim.
Tamam.
Oh yeah. Dur ağaçta bir şey olabilir. Ya.
Aman düşürüyor ağaç. Çok süper.
Bu. Ana bu.
Bak. Aa, oradan çıktık zaten. Oraya girme, oraya girme.
Dur ben buradaki altındaki döşemeleri kıracağım. Şu anda evimizi yıkacağım. Bu bayağı güçlü.
Ha.
<laughs> Al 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 al. Döşemeleri kıralım. Hiçbir şey alamıyor zaten. Al al al.
Şu odaların içine gir de bakalım, silahlara bakalım.
Hayır, şunları kırayım.
Mehmet. Ama şimdi bak, kovboylar gelirse hiç silahın falan olmayacak. Seni öldürecekler ama.
Ama bu oyunda kovboy yok ki.
Ya nasıl göreceğim birazdan gelecekler.
Şu an çok dakika bekle geliyormuşlar.
Tamam görürsün.
Tamam gidiyorum. Bak. Ne oldu? Gördün mü döşemeleri kırmamış ya.
Oo gece olmuş bak. Oo gece oldu.
Şaka.
Ah dur, iksir alalım, iksir al. Gel iksire, iksire gel, iksire, iksire.
Tamam.
Aldık mı?
Hayır alamadık. Sadece sandalyeye otur demiş.
Tamam aldık.
Dur şunu kırabilir miyim? Dur.
Lambayı da alayım. Dur lambayı da aldık tamam.
Dur.
Tamam ışığımız olsun.
Eski silahımızı alalım.
Hadi git tamam git. Şuraya git.
Dur. Dur. Şuradaki iksiri kıralım. Bay bay iksircik. Bay bay. <laughs> Ne akıllıyım ya.
Evet. Wow süper. Odalara git, odalara, odalara. Şuraya çık. Bak oraya gir bakayım. Orada ne var?
Acaba o pis kokan bir tane müdürüm mü ya?
Evet. Oo silahlar alalım. Hemen gel gel gel.
Ama taramalı yok artık.
Silah gel buraya gel. Yaklaş yaklaş.
İyi ama iksir dur.
Dur bir durur musun Mehmet?
Tamam. Alamıyoruz gördün mü?
Yaklaş.
Hiç.
Vurma. Aldık hadi devam. Evet. Uuu cephanelik mi burası? Gel şu kapıya gel. Kapıya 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 kapıya.
Dur kapıyı kırarak geçmek istiyorum.
Tamam geç.
Yaklaş kapıya.
Ah.
Kapıya yaklaş. Kapıya kapıya. İçeri gir.
Ay kapı bana çarptı. Ya biliyorum.
Mert.
Ana çocuk burada arıyor. Kırayım şunları.
Mehmet şunları alalım. Kırma babacım ya.
Ama onlar boş bir şey. Nereye koşuyor?